Enbursa.com'dan herkese iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor ve 16. dakika programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz hafta içi her gün biz burada enbursa.com ekranında oluyoruz. Canlı yayınımız başladı. Bizi enbursa.com üzerinden izleyebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan Facebook, Twitter ve YouTube üzerinden de bizi canlı olarak takip edebilirsiniz. Her gün alanında uzman konukları konuk ediyoruz ve Bursaspor ve Türk futbolunu konuşuyoruz biliyorsunuz. Bu anlamda bugünkü konuğumuz da Teknik Direktör Osman Aktaş. Kendisi bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Hocam öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Davetimizi kırmayıp programımıza katıldınız. Çok memnun olduk. Öncelikle Bursaspor'dan başlayalım. Şu an çok aktif bir kariyeriniz var. Birçok yerde görev halindesiniz ve bir futbol adamı olarak size sorularımı yönelteceğim tecrübelerinize dayanarak. Önce Bursaspor'la başlayalım. Biliyorsunuz Bursaspor'da yeni bir dönem başladı. Emin Adanur ekip liderliğinde yeni bir yönetim. Takımda çalışmalar da başladı. Kamp etaplarına kadar Özlüce'de şu an günde çift antrenman yapılarak devam ediyor. Güzel de bir hava var, olumlu bir hava var. Futbolcuların, teknik ekibin, camianın, herkesin motivasyonu yüksek. Herkes çok heyecanlılar aslında bu sezon için. Öncelikle bu yeni sezon için Bursaspor'la ilgili neler söylersiniz?
Ben şimdi öncelikle size de yeni yayın hayatınızda başarılar diliyorum Enbursa'da.
Teşekkürler.
Enbursa'da yaklaşık bir senedir sürekli maçları yorumladık. Burada size de tekrar bu aileye katıldığınız için ben de katkınızdan dolayı teşekkür ediyorum ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Emin Adanur'un yeni yönetimiyle beraber Bursaspor'da yeni bir dönem başladı ve bu yeni dönem taraftara bir heyecan verdi.
Sağ olun.
Çünkü Bursaspor'da bir süredir çok aktif olmayan yönetimler gördük. Emin Adanur yönetimi sürekli taraftarı bilgilendiren ve sürekli bir şeyler yapma çabası içerisinde olan bir yönetim olduğu için genç, dinamik bir yönetim tabii.
Hı hı.
Taraftarda bir heyecan yarattı. Taraftarın en önemli beklentilerinden biri de aslında en zor konu olan tahta açılması meselesi. Orada da bir sürprizle karşılaşırdı. Ekstradan Para konusunda, maddi konularda istenilen rakamların daha yüksek olduğu ortaya çıktı. Fakat tabii bu noktada işi bir güzellikle çözmek var, bir de daha zor kısımlarla halletme dönemi var. Burada Emin Adanur yönetimini ben eleştirilen noktalar oldu Bursaspor'la alakalı. İlk başta oradan gireyim. İşte Adana Demirspor başkanının ayağına gitti dendi, o dendi, bu dendi ama Bursaspor'un ihtiyacı olan şeyler tam olarak da bu. Uzlaşma kültürü. Bursaspor eğer uzlaşma kültürü ile hareket ederse ancak bu tahtayı açabilir. Çünkü bu rakamın tamamını ödeme şansımız yok. Ve Bursaspor'la alakalı da şöyle bir konu var. Bursaspor'un küçülerek büyüme imkanı asla yok. Yani tasarruf ederek büyüyemezsiniz. Çünkü kulübün borçları siz tasarruf da etseniz bu sene, sonraki sene faizlerden dolayı daha da artıyor.
Hı hı.
Bursaspor'un önünde tek bir seçenek var. O da bir üst lige çıkabilmek. Bursaspor'un hayatta kalmasının bence tek seçeneği de bu. Bunun için de tahtanın açılması gerekiyor. Bursaspor bu açıdan yönetimsel anlamda iyi bir süreçte ilerliyor. İşin teknik anlamında da Mustafa Er'le anlaşılması, teknik ekiple anlaşılması, Batacan'ın, Emin Adanur'un zaten seçim öncesinde geçen bir isimdi. Batacan'ın teknik ekibe katılması farklı bir hava yarattı. Ben eminim orada futbolcular, genç futbolcularla alakalı da bu hava olumlu yönde olmuştur. Çünkü bizim genç oyuncularımızın odak noktasının ben dağıldığını hissediyorum. Özellikle sezonun ikinci yarısında zaten bunu görmüştük ama sezona başlarken de arayış içerisinde olan oyuncular vardı. Buradaki ortamın sağlıksız olduğunu düşünerek kendini daha güvenli, kariyer açısından da daha iyi şartlar sunabilecek kulüp beklentileri vardı. En azından yönetimin bu kadar yüksek çabayla bu işe girişmesi bence futbolcuları da o noktada bu kulübe güvenme kısmında rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Onun dışında kamp dönemi zaten Bursaspor'un yeni sezona hazırlığıyla alakalı önemli bir dönem ama tabii ki tahta ve sonrasındaki transferler Bursaspor'un bu sene kaderini belirleyecektir diye düşünüyorum ben.
Hocam sizle daha fazla olarak şimdi altyapıyı da konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz geçen sezon Bursaspor altyapısıyla çok büyük ses getirdi. Tüm Türkiye'de yankı uyandırdı. Hatta gençlerin namı Avrupa'ya kadar ulaştı ki transferler de gerçekleşti. İşte Ali Akman örneği verecek olursak.
Evet.
Bursaspor altyapısıyla geçen sezon gerçekten çok iyi işler yaptılar. Son ana kadar playoff'u aslında zorladılar. Ve şimdi transfer tahtası açılırsa 7-8 transfer yapılacak. Tecrübeli ve genç karması bir takım oluşturulmak isteniyor bu sezon. Bu Bursaspor'un gençleriyle ilgili neler söyleyeceksiniz ki siz de biliyorsunuz Bursaspor'da altyapı eğitim koordinatörlüğü yaptınız ve şu anda hep gençlerle, çocuklarla iç içesiniz. Bir futbolcunun nasıl yetişmesi gerektiğini, teknikten eğitime her kısmında büyük rol sahibisiniz. Bu anlamda neler söylersiniz onlarla ilgili?
Yani Bursaspor aslında her zaman konuşulan bir şey. Genetik çeşitliliğe sahip bir şehrin takımı. Burası çok fazla göç alan, yani 100 yıl önce bile çok fazla göç alan bir şehir ve burada bir genetik çeşitlilik var. Bu da aslında sporcu yetiştirme açısından antrenörleri avantajlı kılıyor. Bursaspor da doğal olarak avantajlı kılıyor. Marmara bölgesine çok hakim bir kulüp. Tercih sebebi bir kulüp. Son yıllarda Altınordu ile bir rekabet içerisinde bu tercih edilme noktasında. Fakat geçen sene şunu gördük biz.
Hı.
Genç oyuncular çok büyük avantaj, ancak kulübün hedefleri <clears throat> eğer genç oyuncuların kariyer beklentileriyle uyuşmuyorsa genç oyuncular bir noktadan sonra kulüpten ayrılmayı düşünüyorlar ve bu da kulübü zora sokuyor. İşte Ali Akman örneğinde gördüğümüz şey, sonrasında Ataberk konusu çok konuşuldu.
Evet.
Ataberk'in kulüp sosyal medya hesaplarından takipten çıkarılması gibi bir mevzu var. <clears throat> Bu aslında camia içinde bir testtir.
Evet.
Ben camianın Ali Akman ve Ataberk konusunda standardı yakalayamadığını düşünüyorum. Çünkü Ataberk imza atmadı. O da bir ayrılık sebebidir. İmza atmıyorum. Sezon sonu gideceğim demiştir. Aynı şekilde diğer oyuncu başka kulübe imza atmıştır. Sadece fotoğraf yayınladı diye ona camia farklı davrandı. Ataberk'e farklı davrandı. Ataberk'in oynamasına izin verdi. Ali Akman'ın oynamasına izin vermedi. Aslında bunlar standart yakalanması gereken konular. İşte burada vereceğiniz mesajlar, bu genç oyuncular diyoruz ya, bu genç oyunculara çok önemli bir geri dönüt olarak karşımıza çıkıyor. Bu oyuncuların geçen seneki performansı bir noktaya kadar kabul edilebilir. Sonrasındaki performansı sıkıntılı. Gerçekten düştü.
Hı hı.
Çok fazla performans açısından düştüler. Bursaspor'un yani bu ligde oynayacak genç oyunculara değil de Süper Lig'de oynayacak kaliteli genç oyunculara ihtiyacı var. Şu anda elimizdeki mevcut oyuncuların gelişimi çok önemli. Kendilerini geliştirmezlerse Süper Lig'de forma şansı aralarından bulabilecek bir oyuncuya var ya da iki oyuncu diyelim.
Hı hı.
Yani iki oyuncu en fazla bulabiliriz. Bu da bence onların kendi açılarından düşünmeleri gereken bir konu. Ama bu seneki kadroyu düşündüğümüzde evet, yani geçen sene maç tecrübesi yakalayan belli oyunculara tecrübeli ve takıma katkı sağlayabilecek transferler yapıldığında mutlaka onların da performansı iyileşecektir. Bursaspor Akademisi zaten dediğim gibi yetenekli sporcuların tercih ettiği bir akademi de olduğundan dolayı bizim işimizi bu noktada kolaylaştırır. Yani yetenekli sporcuları alıp işleme ve A takıma getirme noktasında. Sadece burada bizim İyi bir plan programa ihtiyacımız var, istikrara ihtiyacımız var ve sabırlı olmaya ihtiyacımız var. Ama dediğim noktadayım hala. Genç oyuncular her zaman bu ligdeki hedef değil bizim için. Genç oyuncularımız bizim 17 yaşında, 18 yaşında Süper Lig'de çıkıp orada amiyane tabirle çatır çatır oynaması gereken sporcular olmalı. Biz şampiyon olduğumuz sene bu tarz sporcular gördük. Genç oyuncularımızdan çıkıp ilk 11'de oynayan 1-2 oyuncumuz vardı. Beklenti bu yönde her zaman. Oyuncuların da bunu bilmesi gerekiyor ve odak noktalarının saha içerisinde olması gerekiyor. Çünkü odak noktaları dışarıya, sosyal medya ilgisine, işte Twitter'daki fotoğraf paylaşıldığında oradaki beğenilere, beğenen kişilerin niteliklerine kaymaya başladığında, özel hayatları etkilenmeye başladığında genç sporcuları toparlamak çok çok zordur.
Hı hı.
Çünkü işin içine saha dışı faktörler giriyor.
Hocam bu nokta çok önemli değil mi? Yani genç oyuncuların artık yeni yeni profesyonel olacağı zamanlarda bu özel hayatla işi aynı anda yürütürken sıkıntı yaşamaları en önemli örnek değil mi? Yani en önemli nokta, en çok üstüne gidilmesi gereken konu değil mi?
Kesinlikle öyle. Şöyle söyleyeyim, biz Bursaspor altyapısında bazı araştırmalar yapmıştık. Hatta sonrasında bu Altınordu tarafından da örneklem olarak kullanıldı. Biz sporculara çeşitli beklentilerini sorduğumuzda bu sporcular Vakıfköy'deki antrenmanları genellikle minibüse binip ya da otobüse binip ya da kulüp servisini kullanarak giden sporcular.
Hı hı.
Belli bir yaşa gelip A takımla alakalı bir durum oluştuğunda forma şansı bulma durumu hemen akıllarından ilk geçen şey kendilerini gösterebilecekleri bir spor araba, daha kaliteli bir yaşam.
Evet.
Ya bunlar yani oyuncular
Ya da saçlarını boyatıyorlar.
saçlarını boyatıyorlar, evet, yani ya da mesela geçen sene belki dikkatinizi çekmiştir.
<laughs>
Ben devre arası olduğunda bir abimizle Bursaspor'la ilgili konuşurken ona söyledim. Bak dedim, oyuncuların maça giderken otobüse binmeden önceki fotoğraf çekimleri vardı ve burada artık iş futbolculuktan çıkıp onların marka giyimlerini gösterme yarışına dönmeye başlamıştı. Sporcularda bakıyorsunuz işte şapkası ayrı marka, tişörtü ayrı, işte ya da montu ayrı.
Evet.
İnanılmaz, <clears throat> inanılmaz, yani inanılmaz mesajlar vardı orada ve odak noktası dediğim şey işte tam olarak bu.
Çantası.
Dağılmaya başlamıştı. Artık iş onların kendilerini daha popüler gördükleri bir ortama dönüşmüştü ve kulüp de maddi açıdan zorda olduğu için bu tarz sporculara söz geçiremezsiniz, otoriteyi sağlayamazsınız çünkü eliniz güçlü değil. Sen ona parasını ödemiyorsun, o da sana kendi yaşam tarzıyla bir dayatmada bulunuyor.
Evet. Hı hı.
Onun için bu tarz sporcuların özel hayatlarının ya da kariyerle alakalı gidişatlarının mutlaka kontrol altında tutulması, sadece menajerlerin inisiyatifine ya da çocukların inisiyatifine bırakılmaması gerekiyor. Biz bununla alakalı Bursaspor'da zaten böyle bir çalışma aslında dönemimizde olmuştu. O dönemlerde belli oyuncuların sonrasında işte yurt dışına giden ya da Türkiye'de çeşitli kulüplere giden, Bursaspor'a hizmet eden sporcular o genç dönemlerinde mentor olarak çalışmış A takımda ve bu oyuncuların kariyer gelişimleriyle alakalı, sosyal yaşamlarıyla alakalı hep yanlarında bir yönlendirici olarak yer almıştık. Onun için bu tarz bir belki de kadro planlamasına ve istihdama da ihtiyaç vardır diye düşünüyorum ben. Çok önemli çünkü.
Hı hı. Hocam sizin şöyle söyleyebileceğiniz, yani hayatına dokunduğunuz, kariyerine dokunduğunuz ve hem duruşuyla hem futbolculuğuyla çok böyle beğendiğiniz, örnek gördüğünüz bir futbolcu var mı? Varsa kimdir bu?
Ya ben şöyle söyleyeyim, yani Bursaspor'un bir döneminde isim olarak belki tek tek vermeyeyim. Bursaspor'un bir dönemindeki tüm jenerasyonuyla çalıştım.
Hı hı.
Yurt dışında Bursaspor'u başarıyla temsil eden Enes Ünal gibi isimlerle de A takım döneminde çalıştım.
Evet.
İşte Okan Kocuklar'la çalıştık, Ozan Tufan'la çalıştık. Yani onlar tabii şimdi izleyenler diyebilir ya çalıştığınızda ne oldu, kaçıp gitti de diyebilir şimdi Ozan Tufan için, ama bu kulübe çok ciddi rakamlar kazandırarak gitmiş sporcular.
Hı hı.
Ve şunu söyleyebilirim. Bursaspor'da geçen sene 30-32 kişilik kadroda yer alan belki 20-22 çocuğu yakinen tanıyorum. Bursaspor'da Vakıfköy tesislerinde bu çocuklarla gece gündüz zaman geçirmiş ve bu çocukların davranış biçimlerine kadar her şeyi az çok görmüş ve bunu etüt etmiş insanlardan biriyim diyebilirim. Ama bu da bizim tabii ki işimiz. Bursaspor'a bir faydası dokunduysa, çocukların hayatına bir faydası dokunduysa, kariyer planlamalarına en azından bir fikir verdiyse, çünkü dışarıda olan bir sürü sporcumuz da var. Ne mutlu bize. O konuda işimizi iyi yaptığını gösterir. Zaten bence Türkiye'deki en temel problemlerinden biri de insanın iş ahlakı. İş ahlakına sahip olmaması, genellikle hep kestirme yolları denemeleri. O yüzden bu konuda iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum ben.
Hı hı. Hocam Bursaspor transferde sizce nasıl bir yol izlemeli? Yani yeni oyuncular takıma dahil olacaktır tahta açıldığında. Zaten şu anda medyada dolaşan haberler oluyor. Ama tabii resmi açıklama olmadan bunların hiçbirini biz ciddiye almıyoruz diyelim. Ve yeni oyuncular gelecektir takıma. Bu yeni oyuncular geldiğinde altyapı oyuncularına ve gençlere etkisi nasıl olacaktır?
Şimdi ilk sorunun başlangıcıyla başlarsak Bursaspor'da mevki mevki söylemeye gerek yok ama 6-7 oyuncunun kesin olarak ilk 11 düzeyinde transferi ve belki birkaç oyuncunun da geniş kadro açısından rekabeti arttıracak transferi gerekiyor. Bu oyuncuların tabii ki nitelikleri çok önemli. Daha önceki yapılan yanlışlar gibi olmaması lazım. Böyle isim verilmemesi de çok normal çünkü tahtanız açık değil. Siz prensip olarak anlaşsanız bile başka kulüpler bu tarz isimler duyduğu zaman özellikle Bursaspor'un ilgisi olduğunda araya giriyor ve bu sefer fiyat da artıyor.
Evet.
Normal, doğru bir strateji. Genç oyuncular nasıl etkilenir? Ben hep şu noktadayım. Bursaspor'un şu anda genç oyuncuları tamamını bekleyebilecek bir lüksü yok. Yani Bursaspor'un bir an önce Süper Lig'e çıkması lazım ve genç oyuncularla ilgili kariyer planlaması Süper Lig'de de yapılır. Ve bu futbol gerçekten rekabetle ilerleyen bir sektör olduğu için acımasız da bir sektör. Burada genç oyuncuların kendini geliştirmekten başka şansı yok. Orada rekabete girdikleri insanların önüne geçmeleri gerekiyor. Zaten önüne geçemiyorlarsa o zaman hani Bursaspor'da değil de daha alt liglerde kendilerine bir kariyer çizecekler ya da bir planlama yapacaklar. Bursaspor'da geçen sene belki tahtın açılmamasından dolayı birçok oyuncu forma şansı buldu ama Bursaspor özüne döndüğü zaman orada her futbolcu aynı şansı bulamayabilir. Bu da çok normal. Hayatın doğal akışında olan bir şey.
Evet, aslında tam da bu soruyu sormak istemiştim.
Evet, yani çok normal çünkü çocuklardan yeterli olanlar var, yetersiz olanlar var. Yeterli olanların bile ilk 11'de hedefe giden bir takım için yeterli mi değil mi tartışması yapabiliriz ancak. Çünkü burada işte liste açıklandığında 30 kişilik listede tekrar U19'a dönecek, altyapıya dönecek. Belki çok fazla, yani yarısı dönecektir baktığınız zaman. Onun dışında kalan yarısında bir kısmı kadroya giremeyecektir. Onun da yarısı, yani 7 kişi, 8 kişiden bahsediyorum. Onlar da ilk 11 ve 18'de forma şansı bulacaktır. Yani bizim baktığımızda şuradaki kadrodan belki 8 kişi ilk 18'de, ilk 20'de kendine yer bulabilecek oyuncular olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki bu oyuncuların takım içerisinde bir abiye ihtiyaçları var mı?
Yani aslında abiye ihtiyaç var mı? Ben genç takımlarla da çalıştım. A takımlarla da sürekli çalıştım. Eğer doğru bir rol model varsa sporcuları etkilemek noktasında kulübün çıkarlarını, menfaatlerini ve kulübün hedeflerini gözeterek etkileyebilecek abiler varsa her zaman ihtiyaç vardır.
Bu noktada kesinlikle destekliyorum. Ben takımda tecrübeli ve takıma hem performans hem de mental anlamda yardımcı olacak abilere. Ama işte geçen sene abi dediğimiz bazı oyuncular futbolcularla sürekli birlikte sosyal medyada sürekli paylaşımlarını görüyoruz ama o sporculara saha içerisinde destek veremiyorsa o zaman bu tip abilere gerek yok. Onun yerine dediğim gibi yani bir mentörü koyarsınız oraya, o da destek verir.
Evet, tabii.
Ama performans açısından eğer saha içerisinde de bu çocuklara yardımcı olabilecek, onların performansını yükseltebilecek tecrübeli oyuncular varsa zaten hedefe giden yolda belli bir yaş ortalamasını yerine getirmeniz gerekiyor. Sizi mutlaka avantajlı duruma sokar.
Hı hı. Hocam, aynı zamanda Sercan Yıldırım Futbol Okulları'nda da futbol program sorumlusu olarak görevinizi yürütüyorsunuz. Biz aslında Osman hocamızı geçen hafta burada konuk edecektik ama kendisi şehir dışındaydı futbol okullarıyla birlikte.
Evet.
Hatta oradan da güzel haberlerle döndünüz. Yanılmıyorsam bir turnuvada şampiyon oldunuz.
Doğrudur.
Sercan Yıldırım Futbol Okulları'nda işler nasıl gidiyor? Biraz da bundan bahsedelim.
Yani Sercan Yıldırım Futbol Akademi Nilüfer Belediyespor işbirliğiyle yaptığımız bir futbol akademisi ve bana göre yapısal anlamda Bursa'nın en iyi şartlarını sunan akademilerinden biri, belki de en başında geliyor diyebilirim.
Hı hı.
Çim sahada büyük bir tesiste, Nilüfer Belediyespor tesislerinde hem çim saha hem de kapalı salon gibi birçok imkanlara sahip. Orada birçok antrenör arkadaşımızın çalıştığı ve yetenekli antrenörlerin çalıştığı bir akademi. Ekim ayından itibaren bu akademi faaliyetlere geçti ve çok kısa sürede yüzü geçik öğrenciye ulaştık. Ardından elit yaş gruplarının kurulması ile ilgili adımlar atıldı ve hafta sonunda zaten bazı seçmelerimiz var. Pazar günü 2009 doğumlularla başlayacağız. 2009 doğumlu çocuklarımızı mutlaka seçmelerimize de bekliyoruz. Burada akademideki temel yapı Avrupa'daki verimli akademilerin araştırılması ve onların antrenman planlarının buraya uygulanmasıyla gerçekleşti. Medicana bizim sağlık sponsorluğumuzu yapıyor. Yani çocuklara İngilizce eğitim de veriyoruz. Bir yandan eğitim, bir yandan sağlık, bir yandan saha içi çalışmalarla ciddi bir eğitim veriyoruz. O konuda zaten şunu söyleyebilirim, bu konuda çok iddialı bir şekilde söyleyebilirim. Akademiye gelip bizim içimizde demo antrenman dediğimiz bir iki antrenmana çıkan velilerin mutlaka kayıt yaptırarak orada çocuklarını bıraktıklarını görüyoruz. Hafta sonunda Kartepe'de ulusal bir turnuvaya katıldık. O turnuvada 2010 doğumlu sporcularımız gerçekten çok başarılı maçlar çıkardı.
Hı hı.
Belli kulüplerin akademi takımlarıyla, altyapı takımlarıyla oynadı ve orada ilk maçını berabere kaldıktan sonra geriye kalan bütün maçlarını kazanarak ve bizim eğitim sistemimize uygun bir şekilde oyun oynayarak kendilerini geliştirme noktasında da belli işaretler vererek şampiyon oldular. Bursa'ya da güzel bir şekilde döndük diyebilirim.
Peki kayıtlar için herhangi bir tarih var mı? Yoksa bir dönem dönem mi alıyorsunuz? Yoksa her dönem mi kapıları açık?
Her dönem kapıları açık. Biz yılın 12 ayı boyunca eğitim veren bir kurumuz. Oradaki veli geldiği zaman doğrudan kayıt olabilir. Kayıt olduktan sonra malzemelerini alıp sahaya çıkabilir. Zaten bu konulardaki en büyük zorluklardan biri antrenör sayısının yetersizliği olur. Biz antrenör sayısı noktasında herhangi bir yetersizliğe sahip değiliz. O yüzden sahaya çıkan çocuğumuzu hemen oradaki planlamanın içerisine dahil edebiliyoruz. Bir de işte 8400 metrekarelik bir alanda çalışma yapıyor çocuklarımız. O avantaj bizi gerçekten bu noktada güçlü kılıyor. Çocuklar çim sahaya çıkıyor ve çim sahada gelişimlerini sürdürüyor. Ben şu noktadayım. Biz suni çimde antrenman yapıyoruz, yaptırıyoruz. Bursa'da, Türkiye'de hep genel olarak böyle ama çocukları A takım düzeyinde çim sahada oynuyorlar. Büyüdüklerinde çim sahada oynayacaklar ama bütün hayatları suni çim sahada antrenman yaparak geçiyor.
Hı hı.
Burada işte bir çıkmaza giriyoruz. Yani gelişim sürecinde bir kopukluk var, çelişki var. O yüzden burada çim sahada antrenman yapmamız bizim için avantaj ve çocuklarımızın geleceği için de önemli diye düşünüyorum ben.
Peki programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Benim sormayı unuttuğum ya da sizin eklemek istediğiniz bir konu varsa son sözlerinizi alalım. Sonra size veda edeceğiz.
Yani aslında kısa sürede birçok şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Benim Bursaspor özelinde söyleyebileceklerim şunlar. Taraftarın sabırlı davranması gerekiyor. İnsanların sabırlı davranması gerekiyor. Futbolda süreçler sabırla birlikte yürür. Eğer süreçlerin ilerlemesine izin verirseniz, sabrederseniz mutlaka sonunda belli donelerle karşılaşırsınız.
Hı hı.
O yüzden Bursaspor camiası, bizler çok kaotik bir camiayız. Yani burada kaosla beslenen, olumsuzluk olduğunda bir anda gündem oluşturan bir camiayız. Olumlu olan konuları da daha fazlasını da yapsınlar diyerek geçiştiren bir camiayız.
Evet.
Onun için birlikte olmaya ihtiyacımız var. Bile şöyle bir algı var. Tahtayı açıp şampiyon olacağız. Hayır. Tahtayı açsak bile çok güçlü rakiplerimiz var. Bu sene lige yeni çıkanlar, geçen sene ligden çıkamayanlar ya da üst ligden düşenler.
Evet.
Onun için benim bu konuda nacizane tavsiyem taraftara, Bursaspor'a gönül verenlere bu noktada sabırlı olmaları. Diğer açıdan da belki işimizden dolayı velilere bir tavsiyede bulunabiliriz. Ufak çocukları futbol okullarına, akademilere getiren velilerin de aynı şekilde o sabrı göstermesi gerekiyor. Bizim toplumumuz bu konularda çok sabırsız bir toplum. Yetiştiricilik ve yarışmacılıkta her zaman sabırlı bir şekilde sürecin işlemesine izin vermeyiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim yayına davet ettiğiniz için. Çok keyifli bir yayın oldu benim açımdan.
Biz teşekkür ederiz hocam. İnşallah ilerleyen haftalarda sizi yeniden burada konuk ederiz. Bu son olmayacak.
Tabii ki seve seve.
İleriki haftalarda sizi yeniden burada ağırlamak isteriz.
Seve seve.
Tekrardan teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.
Değerli izleyenler, 16. dakikanın bugün sonuna geldik. Yarın saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde biz yine enbursa.com ekranlarında olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik iyi günler.